Merhaba. Yaşın kaç? 17. Hiç göstermiyorsun. Neyi göstereceğim ya? Sapık mısın? <laughs> Evde yemek var mı? Hayır. Neden? Çünkü bütün yemekleri Windows yedi. <laughs> Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun. Kışın gideriz. <laughs> soktu? Alo, alo. Coşkun? Aşkım face şifren ne? Başak aşkım. Başak kim ya? Aşkım Başak benim Burcu. Burcu kim? A***** <laughs> Gelir <laughs> veda ya, zamanı. Finky finky tipsy. La la <laughs> po. Sana dayımın selamı var. Hangi dayım? Beni dövdüler <laughs> abi dediğin zaman. elinden gittim aldım. Kesemeklerin elinden gittim aldım. Kanka seni bir kız sordu. Hangi kız hangi kız? Ha, kanka kız. <laughs> Dayım seni sordu. Hangi dayım? Ağlar bağlar uzun yollar hepsi hikaye. Firar dayım. Ersin seni sordu. Hangi Ersin? Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yolum açık masani edersin.